<clears throat>
Sevgili Çilem, öncelikle Dersim'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş geldin.
Ee, sizi bugün buraya getiren neydi?
Ya, beni buraya her zaman hep getiren bir Alevi coğrafyası olması elbette ki. Dersim'in dağı, taşı, ormanı, kurdu, kuşu hepsi biz Aleviyiz ve burada yaşamaya devam ediyoruz diyen bir coğrafya ve ben bunu iki yerde hissediyorum. Biri Dersim'de, biri Antakya'da. Antakya yerle bir oldu coğrafyamız. Orada çok büyük sorunlar yaşıyor Aleviler ama Dersim ayakta durmaya devam ediyor. Bugünü özel ne getirdi dersek elbette ki dört Mayıs kararlarının, dört Mayıs'ın yıl dönümü olmasından kaynaklı olarak da Dersim'de her yıl düzenlenen anmalar için geldim ve burada kendi toplumumuzla beraber hep birlikte ne yaşadık, nasıl yaşadık, sonra nasıl ayakta kaldık ve bugün Dersim'de ne yaşıyoruzu hep birlikte konuşmaya, görmeye, tartışmaya geldim.
Ee, bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde süngü ucuna çokça kadınlar takıldı, hamile kadınlar e, taciz, tecavüz edildi. Eşlerinden biri ayrı, ayrı, ayırdılar, e, sürgün edil, e, edildiler. Bütün bunlar için ne söylemek istersiniz?
E, şöyle Özlem, e, birincisi her zaman kaoslu, çatışmalı, e, alanların en çok bedel ödeyenleri her zaman kadınlardır ve, e, bu savaşlarda bir soyu kırma, bir toplumu kırma, bir toplumun, e, kültürünü, inancını, dilini yok etmenin de en büyük yöntemlerinden biri de elbette ki kadınlarını yok etmekten geçer. Sen de bilirsin bu coğrafyada bu kırım bittikten sonra bile kadınları hedef oldular ve o kadınlara namaz kılmayı, Türkçe konuşmayı öğretip tüm Dersim'i Sünni Türk yapmak istediler elbette ki. Dediğim gibi bir soyu kırma, bozma meselesi hem bu kaoslu ortamlarda çok sayıda kadının hayatını kaybetmesine hem de aynı zamanda, e, bir devlet gücü girdiğinde buraya çokça kadının tacize, tecavüze uğraması anlamına da gelir. Bugün günümüzde Filistin'e baksın toplumumuz, İsrail oraya girdiğinde nasıl en çok kadınlar ve çocuklar öldüyse otuz yedi otuz sekizde de burada tabii ki en çok kadınlar ve çocuklar öldüler ve hani kadınların ödediği bedeller açısından başka da bir tarafı da var bunun. Çokça anlatılan hikayeler var. Kendi evladına kıymak zorunda kalan, ses çıkmasın diye kadınlar var. E, tam da bu zulme uğramamak için kendini kayalıklardan aşağı atan kadınlar var ve, e, bu coğrafyada dediğim gibi tüm bu yaşanan kırım, soykırımda elbette ki en çok hayatını kaybeden, en çok bedelini ödeyen, aynı zamanda tüm kaybettikleri için de en büyük ağıtları yakan kadınlar oldular elbette.
Evet, aslında bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz sonrasında günümüzde de modern bir soykırım söz konusu. Özellikle cemeevinde yeniden tariflenen bir Alevilik.
Evet.
Bugün kutsal mekanlarımız üzerinde ki, e, maden şirketlerinin hani buraya girmesi an meselesi.
E, günümüze dair ne söylemek istersiniz?
Şöyle tabii Özlem, hani bu o- otuz yedi otuz sekiz önceki politikalardan bağımsız değil, otuz yedi otuz sekizden sonra yaşananlar da o günden bağımsız değil. Biz bazen böyle parçalı okuyup anı, mekanı, zamanı sadece değerlendiriyoruz ama o anda, o mekanda, o zamanda yaşanan her şey hayatın içinde akmaya da devam ediyor. Ben Alevilere yönelik uygulanan politikayı biraz kavim kırım politikası olarak değerlendiririm. Yani bir kavmi kıra kıra, e, Sünni ve Türk yapma politikalarıydı bu. Bunun yöntemleri değişti. Ço- çoğu zaman kanlı oldu, çoğu zaman kansız da oldu belki ama, e, bugüne kadar geldi ve bugünden sonra da devam edecek. Bugün en son uzantıları ne dersek belki Alevi Bektaşi Kültür Daire Başkanlığı. Ben onu Alevilere atanmış bir kayyum olarak, e, görüyorum ve, e, bu kayyumun da kendini en gösterdiği yer aslında Tunceli Cemevi diyelim, Dersim demeyelim. Tunceli Cemevi'nde kendini gösteriyor. Tam da, e, bir iktidarla birlikte aynı sofraya oturursanız Alevilere nasıl bakarsınız, Alevilerin cenazesini nasıl kaldırırsınız, toplumu, e, ne şekilde davranırsınızın rol modeli gözüküyor orada ve biz Aleviler olarak hiçbir cemevimizin Tunceli Cemevi'ne benzememesi üzerinden bir mücadele yürütmeye ihtiyacımız var. Bu da nasıl bir şeydir? Tıpkı Dersim'i bugün burada nasıl birlikte anıyorsak, bundan sonra hayatı da birlikte kurarsak eğer, yani başka iktidar güç odaklarıyla değil, birlikte kurar, birlikte paylaşır, birlikte yol yürürsek ancak o zaman baş edebiliriz tüm bu kavim kırım politikalarıyla ki ben Alevilerin zaten baş ettiğini düşünenlerden biriyim. Ee, biz Dersim'i sadece ne kadar öldük diye konuşuyoruz ama bu kadar büyük bir zulmün içinden bu toplum nasıl çıktı, nasıl kendini yeniden kurdu ve hala bu kent nasıl yaşamaya devam ediyor gibi çok önemli bir başarıyı çoğu zaman görmezden geliyoruz. O yüzden de dediğim gibi iktidarlar geliyor, geçiyor, bir şekilde kendilerince politikaları oluyor ama devletler yaşamaya devam ediyorlar. Kim gelir giderse de Düzgün Baba yerinde durmaya devam ediyor ve o orada durduğu sürece de Alevilik de durduğu yerde duruyor. Ama durduğu yerde durduğu dediğim şey şu elbette değil. Hani bugün günümüzde çok tartışılan özcü Alevilik, bugün özü mü değil mi meselesi değil. Döngüsel bir inancız. Mekan değişiyor, koşullar değişiyor ama tüm bu değişenler içerisinde biz kendimizi var etmeye çalışıyoruz ve nasıl var ediyorsak Aleviliğimiz de öyle bir şeydir. Her an her yaşadığımız Alevilik özdür ve bu öz dediğim gibi, e, belki bu dünyada en yıkılmayacak inançlardan biridir dediğim gibi. Çünkü dönebilmeyi, e, bilmesidir. Zamana, mekana göre hayatta kalmayı bilmektir ki ben Dersim'in hayatta kalmasını hep şöyle yorumlarım. E, Hızır'a inanan bir toplum aslında hiçbir zaman bu bir son demez yani. Ne yaşarsa yaşasın ayağının değdiği yerin yeşil olacağını düşünen bir toplum hayatın hep var olduğunu ve devam edeceğini de bilen bir toplumdur. O yüzden de dediğim gibi Hızır aklı olan, Hızır'a inanan herkes ne yaşarsa yaşasın bulunduğu yerden yeniden bir yol bulur, <clears throat> bir yol kurur ve yürümeye devam eder. Bence Alevilik de budur zaten. Darda kalmak değil, ne yaşarsa yaşasın, yol bulmak, yol kırmak, varsa önünde bir yol ona bakmak değil, o yolu yürümektir diye.